Bana. Korkuyorum. Korkunca benim böyle çeneme vurur işte.
Deniz ya bir şey diyeceğim. Burası çok büyük. Nasıl bulacağız?
Evet Deniz, ayrıca her yer karanlık.
Işıkları aç istersen Su. Mezarlık burası.
Ay, tamam ya ben istemiyorum kemik falan. Şimdi yakalanacağız ha.
Biraz daha konuşursanız yakalanacağız.
Her yer karanlık.
Su ne yapıyorsun?
Ya ne yapayım? Korkudan ölüyorum.
Merhaba.
Ay Ramazan senin burada ne işin var ya?
Allah canını almasın Ramazan. Takip mi ettin bizi?
Ya özür dilerim, ben geri döneyim o zaman.
Yok yok. Gelmişken bir işe yara bari. Beni koru.
Korurum.
Bırakın şimdi gevezeliği. Ne kadar çabuk bulursak o kadar iyi. Aslı, sen Su'yla şu tarafa git. Arkadaşım sen de benimle gel hadi.
Ya Ramazan benimle gelse olmaz mı?
İyi tamam hadi o zaman. Bir şey bulursanız arayın bizi. Hadi. Aslı gel.
Hadi yürü.
Yenge uyumuş galiba Sedat abi.
Kliniğe gitmiştir kesin.
Ya tabii. Nasıl bir klinikse bir tek geceleri gidiyor.
Yalan borcum mu var lan benim size? Yürü göstereceğim.
Ya abi bırak sen uyuma şuna.
Madem inanmıyorsunuz kendi gözünüzle görün. Hadi yürü dedim. Hadi hadi.
Hayırdır Kemal abi?
Arkadaş tıp öğrencisi arıyormuş da.
Buyur abicim.
Birader ya çok affedersin, seni de gece gece rahatsız ettik. Sen kaçıncı sınıftasın?
4.
Çok güzel. Bak şimdi. Benim kız arkadaşım Cerrahpaşa'da okuyor, tamam mı? İkinci sınıfta. Pazartesi günü sınav var. Ama kemiğimiz yok. Yani bir türlü bulamadık ya.
Anladım da bende kemik yok.
Ya bir arkadaşlarına falan sorsan olmaz mı? Bak neyse parası veririz ya, çok acil.
Tamam ben bir sorayım da ne kemiği lazım?
Kemiği istiyorum komple. İskeletin tamamı. Ne varsa gönder ya.
Tamam sen burada bekle. Ben bir arkadaşlara sorup geliyorum.
Eyvallah hadi. <sighs> Hadi bakalım.
Deniz, ya suyun yanında bir şey demek istemedim ama ben de çok korkuyorum. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aslı, Aslı bir sakin olur musun? Kaldır kafanı. Bak bakayım oraya ne geliyor?
Ya sapık bir katil olabilir, hayalet olabilir, vampir olabilir, her şey olabilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.